Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadimenin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, iyi misiniz? YouTube kanalıma da hoş geldiniz. Ay ayağımda terlik yok ya, baksana basamıyorum. Alışverişten geldim canlar. Ayağıma bir terliklerimi alayım. Ay terliksiz yapamadım arkadaşlar. Ben bugün cumartesi ya, yarın dedim bayram için tatlı falan yaparsam diye düşünüyorum. Yapar mıyım yapmaz mıyım onu da bilmiyorum da. İnşallah yaparsam kolum ağrımazsa. Kolum biraz iğnelerin yerleri ağrıyor da. Hani iyiyim çok şükür ama biraz halsiz şey yapıyor. Akşama kadar yattım, hiç iş yapmadım bugün. Bir de alışveriş getirdim arkadaşlar, çıkarana kadar ne çektim. Ev çok yüksek. Tabii ki yalnız yapıyorum. Eşim hiç. Sabah gittim sütüne getirmiştim. Bir de bir yoğurt yaptım. Yoğurdum da öyle güzel oldu ki maşallah, fırınımda yapıyorum. Böyle bir bismillah diyeyim, çıkarayım canlarım. Çok güzel tutmuş. üç kilo yoğurt mayalamıştım fırınımda. Böyle inan ki yüzü tüm kaymak tutmuş arkadaşlarım. Böyle bu üç kilo alıyor. Yoğurt şeyim var böyle. Soğusun, dolabıma yerleştireceğim. Gözüküyor mu? Kaymak kaymak. Gerçek aynı köylerin yoğurtları gibi. Bu sıcak da fırın öyle güzel tutmuş ki kıvışlatmayı. Maşallah böyle yüzü tüm kaymak canlarım. Böyle şey yapamıyorum, yeni tuttu ya. Kıvışlatmak istemiyorum. Fırından aldım. dört saat bekletiyorum. Bugün işte gene olmazsa olmazım şeyimi aldım. Bulaşık temizlik hastasıyım herhalde biraz. Bir bulaşık süngerleri aldım arkadaşlar. Böyle el bezileri aldım. dört beş tane. dördü beşi bir arada. üç tane nar aldım. Bezlerimi şöyle koyayım. Narlar da bir güzel gelmiş ki arkadaşlar böyle. Ya kış günü gibi nar gelmiş. Kahveleri aldım işte Türkiye'ye gidersek diye. Kahve böyle yak, Jacobs, Jacobs'a iki tane kahve aldım. Bir tane nişasta aldım. Buğday nişastası herhalde. Kahveler yirmi euro, on euro, dokuz doksan arkadaşlar. Tuz aldım iki tane. Bir tane sıvı yağ aldım. Böyle şey duş jelleri aldım, şey aldım duş için. Şeyler böyle. Sabun. Yine bir tane un aldım. Bir tane bulaşık sabunu aldım arkadaşlar.
Ay inan. Böyle bal aldım. Çam bal, bozak bal. İki tane böyle şey. Türkiye'ye götüreceğim onları. Böyle ekmek aldım. İşte bunları aldım arkadaşlar. Taşıyana kadar iki yerde durdum. Gerçekten bugün beşinci inişim çıkışım oldu. Çok zorlandım inip çıkarken. Bunları yerleştireyim arkadaşlarım yerlerine. Bezlerim de kötü olduydu. Böyle el bezlerimi katlayayım. Ben çok bez kullanıyorum. Hep lavabomda akıyor, suyu sil, su sil. Yine hemen balkonuma atıyorum. Böyle bezlerimi burada çekmeceme yerleştireceğim. Çekmecem boş. Boş değil, kurulama bezleri de var da. Bunları da koyuyorum. Evde bulunsun. Olmayınca işte zor. Her şeyi. Gerçekten ay çok zor canlar taşıması. Ay bunlar kilere gidecek. Ballarım, bulaşık sabunlarım. Bir de dedim arkadaşlar bayram bayram hazırlığı, temizliği olsun, olsun diye düşündüm. Bu jellerimi götüreyim. Bunu. Bu hepsi kilere gidecek buranın. E siz de bekletiyorum ya arkadaşlarım. Kusuruma kalmayın. Ekmeklerimi böyle bir ayrı poşete koymam lazım. Yarın pazar ya, ekmekler kurumasın yarın için. Böyle buraya hazırlayalım onu. Tuzlu yağım buraya konacak. Deterjan da buraya. Bunlar da kilere. Canlar kusuruma kalmam. Bunları da koyayım. Hemen geldim koşa koşa. Narlarımı da buzdolabıma koyacağım. Buz gibi. Yarın pazar ya, bunları açarım.
Yoğurdum da soğusun. Arkadaşlar şişem o kadar, şişelerim o kadar güzel oldu ki. Böyle size göstereyim. Bunları da aldım. Bunları götürebilsem Türkiye'deki evime götürmek istiyorum. İnşallah götürebilirim. İşte yükü, yük hakkım biraz az. Daha var yani şeyim. Kilom şey olmadı. Şişelerim böyle ne kadar güzel oldu. Dün yıkadım. Şeylerini, etiketlerini falan tertemiz. Ay gözüküyor mu? Güneş, bir güneş var arkadaşlar. Beş gün sıcak olacakmış. Bunlar da böyle şeker, şekerlikler, bayram şekerleri koyun. Bunlara da sirkeyle zeytinyağı koyacağım. Böyle yoğurdum da mayaladım. Bugün de böyle geçti günüm. İnşallah yarın iyi olurum, iyileşirim arkadaşlar. Bu artık bir şey oldu. Bulaşığım neyim de yok. Hiç işim yok. Yarın biraz temizlik yaparım. Bir tepsi baklava yapayım diyorum işte. Yapabileceğim. O kadar rüzgar var ki canlar burada. <gasps> Öyle her taraf uçuruyor. Ev <laughs> yüksek ya. Ay, öyle rüzgar geldi ki nasıl? Yağmur ya yok diyorlar ama böyle kimsecikler kalmadı buralarda. Ama arkalara yağıyor mu güneş mi ben de anlamadım. Gerçekten Almanya bu, bu yıl çok kötü geçiyor ya. Böyle canlarım. <laughs> Öyle rüzgar var ki inanamazsınız. Ama telefonum uçuracak yukarıda. <laughs> Neyse essin bakalım. Ben kepekleri falan indireyim. Çünkü değişik bir hava var. Korkuyorum. Hoşça kalın canlarım. Dostça kalın. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalımda kalın. Abone olup link atmayı unutmayalım canlar. Hoşça kalın diyorum. Bay bay. Hayırlı bayramlar olur inşallah.